I had this incredible dream when I wanted to start the Herbalife company that we could help people lose weight and we could help them do it safely, and they would have not just hope, that they would have reality through our product.
Herbalife'ı kurarken inanılmaz bir hayalim vardı. İnsanların güvenli bir şekilde kilo vermesine yardım etmek istiyordum ve bu sadece bir ümit olmamalıydı. Bu bizim ürünlerimiz sayesinde gerçek olmalıydı.
And it's been so great, gratifying to me because that little tiny dream that I had serving milkshakes on the corner has become reality.
Aslında çok memnunum çünkü köşe başlarında içecek satarken kurduğum hayaller sonunda gerçek oldu.
Because Herbalife is now, through our way of distributing the product, is the #1 weight loss product in the entire world.
Herbalife dağıtım şebekemiz sayesinde kilo verme konusunda dünyada bir numara.
The basics are what's important in our company.
Temeller şirketimiz için çok önemlidir.
And I'm going to tell you exactly how I built my business, and this is how you build yours.
Ben kendi işimi nasıl kurduysam siz de öyle yapacaksınız.
Number one, you use our product.
Bu temellerin ilki ürünleri kullanmaktır.
Number two, you wear the button.
İkincisi rozeti takmak.
And number three, you talk to people.
Üçüncüsü de insanlarla konuşmaktır.
And the reason why you got to use the products is because the products are what get you.
Ürünleri kullanmalısınız. Çünkü bu sayede onlara bağlanırsınız.
The products are what get you an emotional experience.
Size duygu deneyimi yaşatacak olan şey ürünlerdir.
The products is what actually gets you inside.
İçinize işleyeceklerdir.
But have you ever noticed people that are using our products, it's not just that they lose weight, because their systems get cleansed up, because everything happens to them, it's the glow in their eye, it's the way that they feel, it's the excitement in their body, it's the way that they act that get people to do it.
Ürünlerimizi kullanan kişilere dikkat ettiniz mi? Sadece kilo vermiyorlar. Sanki içleri temizleniyor. Vücutlarının değiştiğini fark edince gözleri ışıldıyor. Mutlu oluyorlar. Vücutları enerji dolu. Onların vücutlarıyla yaptıkları diğer insanları da etkiliyor.
Now, the second thing you got to do, and I know you've heard this, you got to wear your button.
İkinci yapmanız gereken şey de rozeti takmak.
But let me tell you what the button does for you, more than anything else.
Rozetin en çok ne işe yaradığını söyleyeyim.
Yes, it's going to get you customers.
Tabii ki size müşteri kazandırır.
Yes, it's going to help get more people involved as far as helping them out personally, as far as their nutritional needs.
Tabii ki daha çok kişinin işe dahil olmasını sağlar. Beslenme konusunda onlara yardım ettiğiniz için.
But I'll tell you the biggest thing this button does for you personally, as an independent distributor, when you put this button on, you say to everybody in the world, including your family, your friends, your relatives, and anybody else that might make fun of you, you say, I don't care what you think of me.
Ancak ben rozetin en çok ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bir distribütör olarak bu rozeti taktığınızda aslında tüm dünyaya, aileniz, arkadaşlarınız, akrabalarınız ve sizinle alay eden herkese hakkımda ne düşündüğünüz umurumda değil.
I am proud to be an Herbalife distributor, and I don't care what anybody says about it.
Herbalife distribütörü olmaktan gurur duyuyorum. Başkalarının ne söylediği umurumda bile değil dersiniz.
The last thing that you've got to do, you got to talk to people.
Şart olan son şey de insanlarla konuşmak. İşte bu kadar basit.
And it's just as simple as that. If there was anything else I could give you advice on, and that would just be putting perspiration on your forehead.
Sizlere bir tavsiyem daha olabilir. Bu işte alın teri de şart.
That would be it. The people that you saw up here today, it didn't happen by magic.
Tavsiyem budur. Bugün dinlediğiniz kişiler buraya büyüyle gelmediler.
It didn't happen by accident.
Şansla da bir ilgisi yok.
It happened because of a couple of things.
Sebebi belli.
They used the products, they wore the button, and they talked to people, and they worked hard.
Ürünleri kullandılar, rozeti taktılar, insanlarla konuştular ve çok çalıştılar.
You don't get something for not doing anything.
Bir şey yapmıyorsanız bir şey de elde edemezsiniz.
If you were never, ever able to make a dime in this company again, would you still be using our products, and would you still be trying to sell them to your friends, your neighbors, and everybody that you love?
Artık bu işten para kazanamazsanız ürünleri hala kullanmaya devam eder miydiniz? Arkadaşlarınıza, komşularınıza ve sevdiğiniz herkese satmaya çalışır mıydınız?
If you got that attitude, you'll make it.
Cevabınız evetse başarılı olacaksınız demektir.
Have a great Attitude.
Tavrınız güçlü olmalı.
Some distributors say, well, geez, I'd have an incredible attitude.
Bazı distribütörler şöyle diyor: başkanın takımı rozeti verseniz benim tavrım da çok güçlü olur.
You give me one of those president's team buttons, I'll have an incredible attitude.
Müthiş bir tavrım olurdu.
Get to your attitude over here. Listen, if you gave me a $700,000 check like Alan Lorenz, I'd have a wonderful attitude.
Tavrınıza dikkat edin. Alan Lawrence gibi ben de 700 bin dolarlık bir çek alsam benim de harika bir tavrım olurdu.
But unfortunately, that's not the way it works.
Maalesef işler böyle yürümüyor.
Here's how it works. To be successful, you have an attitude first, then the money comes.
Nasıl olduğunu söyleyeyim. Başarılı olmak için ilk önce tavrınız olmalı.
You have faith first, and then the money comes.
Para sonra gelir. İlk önce inanırsınız, para sonra gelir.
You have incredible loyalty to the company, then it works.
Şirkete içten bağlı olmalısınız, işte o zaman olur.
That's how it works.
Öyle olur.
Hey, listen, you're going to have to have more faith in your customers sometimes than they even have in themselves.
Müşterileriniz kendilerine inanmasalar da siz onlara inanmalısınız.
And they're going to need that guidance, and they're going to need that encouragement.
Onlara yol göstermeli, cesaret vermelisiniz.
Have faith in your distributors. You're going to need more faith in your distributors than they've gotten themselves.
Distribütörlerinize güvenin. Onların kendilerine güvendiğinden daha fazla güvenin.
Okay? And when you have that kind of faith, there's no telling what could happen.
Bunu başarırsanız sonuç inanılmaz olacaktır.
Have the faith in your organization that it's going to work.
Kuruluşunuzun başarılı olacağına inanın.
Be consistent.
İstikrarlı olun.
And be consistent about even being consistent.
İstikrarlı olmadığı bile istikrarlı olun.
I've never met anybody in my entire life, any distributor that you've ever met in your entire life, that didn't have one thing in common.
Hayatım boyunca tanıdığım başarılı insanların, hayatınız boyunca tanıdığınız başarılı distribütörlerin ortak bir noktası vardı.
And that was being consistent over and over and over and over again.
O da hep istikrarlı olmalarıdır. Şu anda çok başarılı değil misiniz?
Hey, listen, you're not that great at it now. Don't worry about it.
Dert etme.
Just do the best you possibly can.
Elinden geleni yap.
Tomorrow morning when you get up out of bed, do a little bit better than that.
Yarın yataktan kalktığında biraz daha iyisini yap.
The next day after that, do a little bit better than that.
Ertesi gün kalktığında daha da iyisini yap.
The more people I talk to, the luckier I get.
Ne kadar çok insanlarla konuşursam şansım da o kadar artar.
And I'm here to tell you that the more you use the products, the luckier you're going to be.
Ürünleri ne kadar çok kullanırsanız şansınız da o kadar artar.
And the more you wear your buttons or t-shirts or whatever it is, the luckier you're going to be.
Rozetleri taktıkça, tişörtleri giydikçe şansınız da artar.
The more you talk to people, the luckier you're going to be.
İnsanlarla konuştukça şansınız da artacaktır.
The more faith you got, the luckier you're going to be.
İnancınız arttıkça şansınız da artacaktır.
The better attitude you keep, the luckier you're going to be.
Olumlu tavrınızı sürdürdükçe şansınız da artacaktır.
The more loyalty you consume up here, the better off you're going to be.
Bağlılığınız arttıkça kazançınız da artacaktır.
The more consistent you are, the luckier you're going to be.
İstikrarlı olduğunuz sürece şansınız da artacaktır.
Your success, where you go in life, is only limited to your own imagination and your own hard work.
Başarınız, bu hayatta neler elde edeceğiniz, hayal gücünüz ile alın terinize bağlıdır.